Sevgili hastalarım, bugün sizlere menopozal süreçte beslenme ve öneminden bahsetmek istiyorum. Bilindiği gibi menopozal süreç özellikle metabolizmanın yavaşlamasıyla beraber, enerjinin azalmasıyla beraber kilo almaya eğilimli olan bir dönem. Eğer dikkatli ve sağlıklı beslenmezsek özellikle karın bölgesinde yağlanma ve bunun neticesinde bel çevresi genişliğinin artmasına bağlı olarak da bir takım hastalıklara karşı davetiye çıkarmaktadır. Özellikle menopozal süreçte hareketlerde kısıtlama olması, metabolizmanın yavaşlaması, kas kütlesinin azalması sebebiyle genellikle enerji içeriği az olan, yani enerjiyi azaltan gıdalar ama protein içeriği yüksek gıdalar tercih edilmelidir. Özellikle menopozal süreçte dediğim gibi sağlıklı beslenme önemli, metabolizmanın yavaşlamasına bağlı olarak. Genellikle östrojenin azalmasına bağlı aterosklerotik ve kalp krizi riskleri artmakta. O yüzden glisemik indeksi daha düşük, yani tüketildikten sonra kan şekerini hızlı değil de yavaş yükselten besinler tercih edilmeli. E, omega bunlardan en önemlisi, özellikle trigliserit seviyesini düşürerek, yani aterosklerotik kalp hastalıkları riskini azaltmak açısından omega önemli. Yani günde en az iki kez balık tüketilmeli. Tabii ki balık tüketemeyenler için omega içeren kapsüller, işte bununla beraber ceviz, semizotu gibi hani doğal olarak yine de tabii ki omega'nın yerini tutmasa da omega değeri yüksek olan diğer gıdalar da tüketilmeli. Bunlar da özellikle kemik sağlığı açısından süt ürünleri önemli. İşte yoğurt, peynir, süt tüketimi yine kemik sağlığını korumak açısından önemli. Bununla beraber daha çok meyve sebze ağırlıklı tüketilmeli. Günlük en az dört beş porsiyon meyve sebze bu süreçte önemli. Tahıllar özellikle tüketilmeli. Posa içeriği yüksek olduğu için mesela tam buğday ekmeği, işte pirinç yerine bulgur, soya, bu tip ürünler özellikle posa içeriği yüksek olduğu için hem bağırsak sağlığı açısından hem genel metabolizma açısından muhakkak menopozal süreçte daha fazla miktarda tüketilmeli. Özellikle düzenli olarak süt ve süt ürünleri alımı çok önemli. Bir de hareket önemli. Yani günde en az, Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerdiği özellikle haftada en az iki ya da üç kez yüz elli dakika, yani bir buçuk iki saat boyunca spor ya da düzenli yürüyüş yine kemik ve vücut sağlığı açısından özellikle menopozal dönemde önerilen bir egzersiz. Menopozal süreçte fitoöstrojenler de tabii ki önemli. Çünkü östrojen seviyesi azaldığı için östrojen seviyesinin düşmesine bağlı bir takım semptomlar olabilmekte. Özellikle fitoöstrojenler aslında östrojen benzeri etki gösteren bir takım besinler. İşte soya gibi, izoflavan gibi, yağlı tohumlar gibi genelde bunların içinde çok miktarda var. İşte keten tohumu gibi. Bunları zaman zaman tüketmek özellikle menopozda östrojen azalmasına bağlı vazomotor semptom dediğimiz ateş basmalarını önlemede oldukça etkili olabilmekte ve doğal gıdalar oldukları için de çok aşırı tüketilmediğinde herhangi bir yan etkisi olmamaktadır. Şimdi menopozal süreç kadın hayatının en önemli dönemlerinden biri. Dolayısıyla eğer sağlıklı bir şekilde bu süreci yönetebilirsek yaşamımız daha sağlıklı, hastalıksız ve daha fiziksel aktiviteyle geçer. Bunlarda tabii ki bir takım egzersizler önemli olduğu gibi en önemlisi beslenme.
Eğer biz işte kemik sağlığımızı korumak için, beyin sağlığımızı, kalp sağlığımızı korumak için sağlıklı bir şekilde beslenirsek hastalıklara karşı yakalanma riskimiz de bu derece az olur. Bununla beraber özellikle önerilmemesi gereken gıdalar, bunlar da yine kendi vücut sağlığımız açısından önemli. İşte sigara, alkol bunların başında geliyor. Normal toplumda olduğu gibi. Bununla beraber işte tip işlenmemiş gıdalar, sucuk, salam gibi bu tip gıdaları da çok tüketmemek lazım. Özellikle katı yağlar, doymamış yağlar, bunları da çok fazla tüketmemek lazım. Daha çok zeytinyağı, hafif gıdalar, yani daha çok Akdeniz tipi beslenme aslında özellikle menopozal dönemde önerilen beslenme çeşidi olmalı. Kahve ve çay çok sık tüketilmemeli. Özellikle uykusuzluk da yine menopozal dönemde oluşabileceği için özellikle akşam yedi sekizden sonra mümkünse kahve tüketilmemeli. Bitki çayları da haftada iki üç kez, yani bitki çaylarını çok rahatlıkla tüketebilir vücut sağlığı açısından.